Geçen ay Marmara Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı'na gitmiştik. Orada Bayraktepe Mahallesi'nde ciddi bir dört beş sokağı içeren biliyorsunuz riskli alanımız var. Orada bakanlıkla ve ilgili daireyle beraber Yalova Belediyesi olarak gerçek bir kentsel dönüşüm çalışması başlatma gayretindeyiz. Çünkü binaları hepimiz biliyoruz, işte yamuk duruyorlar, içinde de insanlar yaşıyor. Şimdi bunu hızlandırmaya yönelik bütün girişimleri yapıyoruz. Sayın Valimiz de, devletin birimleri de destek veriyorlar. İlk konusuyla tam alakalı bir kentsel dönüşüm çalışması olacak depreme yönelik inşallah. Bununla alakalı da o alanın hemen yanında, yani bizim Çamlı'nın üst tarafında biliyorsunuz sosyal tesis imarlı bir alanımız var. Bu alanı da o alana katmak istiyorlar daha fazla. Daha doğrusu konut yapım maliyetlerinin, daha fazla konut yaparak konut yapım maliyetlerinin düşmesi için. Tabii bununla alakalı da bir imar plan değişikliği sosyal tesis alanından bilemiyorum istedikleri içerik konut veya konut artı ticaret gibi bir alana çevrilmesini arzu ediyorlar. Onunla alakalı imar plan değişikliği yapılması teklifi, içerik bu.